Herkese merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün E M yani mi minör tonalitesi üzerinde bir akor kalıbı e, çalışacağız. E, sayfamızda gördüğümüz gibi, ekranımızda gördüğümüz gibi E M akoruyla başlıyoruz. Ardından D, ardından C ve B yedi akoruyla tamamlıyoruz. E, bu popüler müzikte de e, çalmak isteyeceğiniz popüler şarkılarda da çok kullanılan bir e, akor grubudur. Birbirleriyle e, bağları ve komşulukları olan e, ve bu dizimle ve bu sıralamayla çok çok karşımıza çıkacak e, bir akor grubudur bunlar. E, bu grupları çalışmakta çok büyük fayda görüyorum. Çünkü hem akor geçişlerimizi e, ilerletecek e, ve aynı zamanda sağ el ritim çalışmalarımıza da bir platform oluşturacak bunlar. E, ne demiştik? E M, D, C ve B yedi. Peki bunların gitar üzerindeki yerleri zaten unuttuğunuzda her zaman geri dönüp bakabileceğiniz bu grafiklerde gösteriliyor. Bunların nasıl okunacağını tekrar bir hatırlayalım. Dikey çizgiler gitarın tellerini e, sembolize ediyordu. Birinci tel, ikinci tel, üç, dört, beş, altı. E, bu yatay bölümlerde gitarın perdelerini gösteriyor. Birinci perde, ikinci perde şeklinde. Dolayısıyla E M akoruna baktığımızda gitarın ikinci perdesinde cereyan eden bir akor olduğunu görüyoruz. E, beşinci tel ve dördüncü teli e, ikinci parmak ve üçüncü parmakla basarak çalınan bir e, akor. Bu rakamlar sol el parmak numaralarımızı ifade ediyor. D akoruna geldiğimizde e, yine birinci perdede herhangi bir nota yok. İkinci perdede bir ve ikinci parmakların hangi tellere geldiğini görmekteyiz. Bir, üçüncü tele gelmiş, iki, birinci tele, üç de üçüncü perdenin alttan ikinci teline gelmiş. Burada bu gördüğümüz çarpılar e, bu tellerin vurgulanmaması gerektiğini gösteriyor. E, bu telleri çaldığımızda biraz e, akorumuzun sesi e, bozulabiliyor. Dolayısıyla e, burada parmağımızı daha çok dördüncü telden başlayarak aşağıdaki tellere doğru e, vurmamız gerekiyor. E, dördüncü tele herhangi bir çarpı koymayıp ona bir yuvarlak koymuş. E, sıfır da diyebiliriz buna. E, yani bu tel boş tel olarak çalınıp diğer aşağıya doğru sağ elimiz e, vurgusunu yapacak. E, C akorunun yine parmak numaraları ve hangi perdelere geldiğini görmekteyiz. Ve en son B yedi akorumuzu görmekteyiz. E, ben yine gitar üzerinde de e, bunları size göstermek istiyorum. E M akoru dedik. İkinci parmağımızı ve üçüncü parmağımızı şöyle üst üste beşinci tel ve dördüncü tel, tamamen ikinci perdedeyim tabii, koyarak çalıyorum. D akoruna geçtiğimizde birinci parmağımız ikinci perdenin üçüncü teli, ikinci parmağımız yine ikinci perdenin birinci teli, üçüncü parmağımız da üçüncü perdenin alttan ikinci teline denk geliyor.
Böyle bir akorumuz D akoru. Ve C akoruna geçtiğimizde üçüncü parmağımız üçüncü perdenin beşinci teli, ikinci parmağımız ikinci perdenin dördüncü teli ve birinci parmağımız birinci perdenin alttan ikinci telinde C akoru ve B yedi akoru. İkinci parmağımız ikinci perdenin beşinde, üçüncü parmağımız yine ikinci perdenin üçüncü telinde, serçe parmağımız dördüncü parmağımız ikinci perdenin birinci telinde ve birinci parmağımızda boşta kalan birinci perdenin dördüncü teline basıyoruz. Yani şöyle bir sıralama oluyor arka arkaya çaldığımızda. E, M, B, C ve B yedi. Mi minör, Re majör, Do majör ve Si majör yedili. Burada da gördükten sonra tekrar buraya geri dönelim. Burada ritim olarak e, geçtiğimiz ritim derslerimizde bir Van, Edirne, İzmir ritmi görmüştük. Ben e, ritimleri şehir isimleriyle e, kodlamayı, hecelemeyi seviyorum. Akılda kalıcı oluyor ve daha yardımcı oluyor. E, nasıl yapıyorduk bu Van, Edirne, İzmir ritmini? Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı şeklinde yapıyorduk. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Şöyle biraz daha yakından e, bakmamız gerekirse. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Bu aşağı yukarı hareketlerimizde aşağı hareketinin bu dört parmağımızla birlikte aşağıya doğru ve yukarı hareketinin sadece P parmağımızı bileğimizle birlikte yukarı doğru kaldırarak olduğunu unutmuyoruz. Van, Edirne, İzmir. Tekrar Van, Edirne, İzmir. Arka arkaya yapalım. Şimdi bu sıralamayı uygulayacağım gitarda. Hızlandırdığımız zaman şeklinde bir karaktere bürünüyor parçamız. Şimdi tekrar sayfamızı açalım. Buradan siz de rahat bir şekilde görsel olarak takip edebilirsiniz. Birlikte yavaş bir ritimle bunu uygulamaya başlayalım.
E M ile başlıyoruz. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. İki defa yapacağım. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Şimdi D akoruna geçiyorum. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Van, Edirne, İzmir. C'ye geçiyorum. Hepsini ikişer defa yapıyorum. Edirne, İzmir. Ve en son B akoru. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Şimdi e, akorları birbirinden bağımsız olarak yapmak her zaman kolay. E, çünkü akor geçişleri için e, herhangi bir tempo, ritim izlemiyorsak e, elimizi rahat bir şekilde akorlar arasında geçiş yapmasını sağlıyoruz. Fakat asıl ritim içerisinde bu akorları e, geçişlerini çok ani ve çok e, seri bir şekilde yapabilmemiz çok çok önemli. Bu sayede zaten akor belli bir e, ritim ve tempo kazanabiliyor. E, dolayısıyla e, akor geçişlerini çalışırken şöyle bir yöntem izleyebilirsiniz. E M'den D'ye geçmek oldukça e, büyük bir hareket. Çünkü E M gitarın üst tellerinde daha çok e, yerini almışken D akoru gitarın daha alt tellerinde yerini alan bir akor. Yani üst tellerden alt tellere doğru keskin bir geçiş yapıyoruz. Dolayısıyla biraz E M ve D akoru arasında bu şekilde bir alıştırma yapabilirsiniz. Yani hem E M hem D, E M, D. Zaten E M birinci akorumuz, D ikinci akorumuz, üçüncü akor neydi? C akoru. Bu sefer C'den, e, pardon D akorundan C akoruna geçişi e, çalışalım. D, C. Tekrar D'ye dönüyorum. D, C. Tekrar D'ye dönüyorum. D, C. Ve son e, iki akorumuz ne? C'den B yediye geçeceğiz. C, B yedi. C, B yedi. C, B yedi. Parmaklarınız zorlanıyorsa bunu çok daha yavaş bir şekilde yapabilirsiniz. C, B yedi. Tabii bu ilk aşama. Çok yavaş yapmak ilk aşama. Hedefimiz her zaman hızlandırmak ve bu şekilde çok rahat geçişler sağlayabilmeliyiz. Hızlı bir şekilde ritmimizi uyguladığımızda ikişer defa çalıyorum. Van, Edirne, İzmir, pam. Bakın aniden çok keskin bir şekilde geçişimi yapıyorum. Tekrar başa aldım. İkinci tur. Bir, iki, Bir, iki ve bir, iki. Evet, bu çalışma çok faydalı olacak. Hem dediğim gibi akorlar arası geçişleri size daha iyi hale getirmesi açısından, hem de ritminizi geliştirmeniz açısından çok büyük faydalı olacak. Yine ekranımızı son kez burada görüyoruz. Sıralamamız bu şekilde. Bugünkü dersimiz bu kadar. Katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki ders tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.